Merhaba bağlama severler. Umarım yorumu beğenmişsinizdir. Başta elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştım. Güvercin Uçuverdi, misket olarak da bildiğimiz bu güzel türkünün solfejini işleyeceğiz. Kısa saptayız. Birinci bölümdesiniz. İki parçaya böldük. Hem uzun hem de biraz çadır şam bölümünde karışıyor. Ortadan o karışıklığı kaldırmak için dediğim gibi iki parça halinde işleyeceğiz. Şimdi Şöyle bir şey yapıyoruz. Notalara her zamanki gibi ulaşmak için ayazmuzik.com.tr adresine gidiyoruz. Eğer bir bağlama ihtiyacımız var ise onun için de ayazmuzikaletleri.com satış sayfamıza sizi yönlendiriyoruz. Oradan ürünleri inceleyip sipariş verebiliyorsunuz. Tek parça halinde, yani tek sayfa halinde notalar sitede yer alıyor ama biz bölümü ikiye böldük dediğim gibi. Türküyü ikiye böldük. Dört dörtlük usule sahip ilk iki ölçüsü röprizli intro. Ölçü ölçü okuyup çalmaya aktararak geliyorum. Mi, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. İlk ölçü. Şimdi 1, 1 ve 3. parmakla mi, fa, sol yaptım. Mi, fa natürel ve solden. Hemen ardından dördüncü yani serçe parmakla 8. perde alt tel la bemol sesine geliyorum. Şimdi bazılarınız diyecek ki ya o sol diyez değil miydi? Evet, hem sol diyez hem la bemol. Anarmonik düşünüyoruz. Perde aynı, ses farklı. Türküde zaten burayı sol diyez olarak kullandığımız yerde var. 1, 1, 3, 4, mi, fa, sol, la dedim. Sol, la bir daha gelecek. Mi, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. 1, 3 ile yaptım. Hemen kıvrak bir hareketle ikinci parmak fa natürele geliyor. Fa, mi, re, fa, mi, re, do. Devam ediyorum. Do, re, do, re, re, si, la, si, la. Do, re, do, re, re, si, la, si. Burada biliyoruz ki 1 ve 2'yi aynı anda kapatıyoruz. Si bemole. Si vurdum, kaldırdım, la vurdum, indirdim tekrar si. Üçünde de mızrap var, çırpma. Si, la, si. La. İster tek la, ister karar la, ikilik. Şimdi mi, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, do, re, do, re, re, si, si, la. Röprizli ama en sonda bunun tekrarını, röprizini alacağız. Saz bölümü ilk ölçü. Mi, fa, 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 mi, fa, fa, mi, fa, mi, re, do. Üst alt mızrapla mi, fa, fa, fa yaptıktan sonra hatta mi parmağınızı hiç kaldırmayın buradan. Mi, fa, fa, fa yapıyorsunuz. Sonra bir çırpma geliyor. Noktalı 16'lık, 32'lik ve 8'lik. Fa, mi, fa. Bakın fa diyorum, mi'yi hızlandırarak 32'lik. Mi, fa, mi, fa, mi, fa şeklinde. Fa, mi, fa. Bu kalıp çok gelecek, sürekli gelecek, dikkat edelim. Mi, fa, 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 mi, fa. Bir tane daha fa, mi, fa, mi, re, do. Devam ediyorum. Fa, mi, fa, mi, re, do, fa, mi, fa, mi, re, do. Yeni bir ölçü ama notalar aynı. İki sefer.
Fa, mi, fa, mi, re, do, fa, fa, mi, re, do, do, re, fa, mi, re, do, do, re, fa, mi, re, do olmak üzere yeni bir ölçümüz daha var. Do, re, fa, mi, re, do, do, re, fa, mi, re, do. Toparlayacağız, baştan geleceğiz. Hiç telaş etmeyin. Şimdi yepyeni bir ölçüdeyiz. Re, do, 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 do. Burada 16'lık var bir tane re, do, do. 2.32'lik do, do, 2.16'lık. Re, do, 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 do. Do, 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 do. Dediklerim 32, do, do, 16'lık. İyi algılayalım orayı. Re, do, do. Şimdi Re'yi alt telden vuruyorum. Hepsinde mızrap var. Orta tel do'ya serçe parmakla geliyorum. Re, do, do. 2.32'lik üst alt vurdum. Üst, üst alt. Do, do. Ajilite var burada. Re, do, do. Re, do, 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 do. Sonra 2.16'lık do, do. Yine üst alt. Re, do, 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 do. Hemen buradan alttan yine re alıyorum. Ortadan yine do alıyorum. Bu sefer re, do. 2.16'lık si la si. 2.32'lik 1.16'lık. Re, do yaptım. Si la si az önceki hareket. Re, re, si la si demiştim ya. Re, do, si la si kalıbı. Re, do, si la si. Buraya dikkat. Re, do, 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 re, do, si la si. Bir daha. Re, do, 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 re, do, si la si. Re, do, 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 re, do, si la si. Re, do, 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 re, do, si la si. Üç kere geliyor zaten. La, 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 la. Peşine de 4 tane karar. Şimdi burayı komple introdan, saz bölümünden alarak birleştiriyorum. Röprizlere de dikkat ederek. Haydi bakalım. Intro 2 ölçü röprizi var. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 ölçülük 2 portelik hemen hemen saz bölümü var. Dikkatlice. Mi, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, do, re, do, re, re, si, la, si, la. Röpriz. Mi, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, do, re, do, re, re, si, si, la. Mi, fa, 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 mi, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, fa, mi, fa, mi, re, do, fa, mi, fa, mi, re, do, do, re, fa, mi, re, do, do, re, fa, mi, re, do, re, do, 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 re, do, si, la, si, re, do, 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 re, do, si, la, si, re, do, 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 re, do, si, la, si, la, la. Saza geri dön. Mi, fa, fa, fa. Röpriz vardı çünkü. Fa, fa, mi, re, do, fa, fa, mi, re, do, fa, fa, mi, Mi, re, do, do, re, fa, mi, re, do, do, re, fa, mi, re, do, re, do, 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 re, do, si, la, si, re, do, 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 re, do, si, la, si, re, do, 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 re, do, si, la, si, la, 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 la. Şimdi şan bölümündeyiz. Şan bölümünün bir girişi var. La, si, do, si, do, si, do, si, do, si. La, si'den sonra tam 4 kere do, si diyoruz. Si, la, si, la. Ardından da yeni bir ölçüde tam 4 tane dörtlük la geliyor. Si, la, si, la. Aslında o son la da dörtlük. Ondan ayrı yeni ölçüde 4 tane daha dörtlük la var. Oktavdaki la'ya geliyorum bu sefer. 10. perdeye alt tele birinci parmakla. Hani şunu yaptık ya, la, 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 la. Ardından la, si diyorum bir birle kayarak. Sonra üçüncü parmağımla, bu arada birinci si bemolü kaldırmıyorum. 10 ve 11'deyim. Si bemolle işim var çünkü. Do diyorum, vurdum, çektim, si oldu. Bakın oradan parmağımızı çekmedik, işi var demiştik o yüzden. La, si, do, si. Bakın 1, 1, 3 basıyorum, sonra çekiyorum si'yi. Bu çekme do si'yi 4 kere yapacağım. La, si, do, si, do, si, do, si, do, si. Tam 4 kere do vurup aşağıya doğru çekeceğim si'yi. La, si, do, si, do, si, do, si, do, si diyorum. Hızlı bir şekilde parmağımı kaldırdım. 10-11'e bir ikinci parmakla yapıp si, la, si iki mızrapla bakın si diyorum. Sonra kaldırıp bu la'yı çekmiş oluyorum. Si, la. Ardından da yukarı si, si, la, si, la, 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 la. Bu kalıbı getirdim. Yani la, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, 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 la, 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 la. 5 kere do si yaptıysam hatalar affola. Şimdi devam ediyorum. Bakın aynısı geliyor. La, si, do, si, do, si, do, si, do, si, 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 la, la, la. Aşağıdayım. Devamında bu sefer 5 la değil de o la'yı 3'e düşürerek geldim. Şimdi burayı toparlıyoruz. La, si, do, si, do, si, do, si, do, si, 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 la, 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 si, do, si, do, si, do, si, do, si, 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 la, la, la dedim ve bu şekilde geldim. Devamı ikinci bölümde olacak. Haydi görüşmek dileğiyle.